Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ben böyle video çektim mi çok üzgünüm, unuttum. Böyle bir video çektim mi çekilişi kim kazandı diye. Eğer çektiysem böyle bir video yorumlara yazar mısınız? Bir de demişsiniz ki birisi Hilal Barutçu, yani Kuzey Yıldızı ve Deniz Yıldırım yazmış. Evet. Lisa da çok güzel videolar çekiyorsun falan yazmış. Lisa, Deniz Yıldırım, bir de birisi Hilal Barutçu. Bir de bana abone olanlar yorumlar açacağım ben. Açmaya çalışacağım. Açtığımda da soru cevabın 3'ü gelsin mi onu yazın. Bir de soruları yazar mısınız? Lütfen beklemede kalın. Evet arkadaşlar. Bir de bir şey diyecektim ben size. Ben hemen kimin kazandığını söyleyeyim. Lisacığım üzgünüm sen kazanamadın. Zeynep diye birisi vardı. O kazanma ihtimali çok yüksekti ama maalesef o da kazanamadı. Evet, geriye kaldı iki kişi. Zaten ben de iki tane kutlama yaptığım için birisi kırtasiye ürünleri, birisi de arkadaşlar şeydi. Arkadaşlar neydi adı? Evet, kırtasiye ve bakım ürünleri. Bakım ürünleri Deniz Yıldırım'a geldi. Kırtasiye ürünleri de birisi Hilal Barutçu'ya. İyi kullanımlar, daha bir sürü çekilişin gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Görüşürüz.